Yılbaşı sonrası asgari ücrette bir düzenleme olacakmış. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Olacakmış, olacakmış derken olacak desen ha, o zaman katılırım da olacakmış deyince ben de verecekmiş diyeyim, ne diyeyim? Değil mi? Pek şeyim yok. 20 senelik emekliyim. Çok şükür görmedik öyle bir şey. Acın, gücün yatıp kalkıyor işte.
Son olacak gene aynı, gene aynı. 12,5, 12, hadi 15 lira olur. Fazla olmaz.
63 senedir Avrupa'dayım. Biz hepsini yaşadık. Devletimize, milletimize, bayrağımıza saygım var. Allah zeval vermesin diyorum, ben sizi öpüyorum.
Allah'a çok şükür be. Allah beterinden saklasın. Geçiniyoruz.
Biz.
Pahalı.
Padişah gibi geçiniyor. Hadi hadi.
Ya dur konuşmaya. Şöyle bir duruma erişilmiyor. Böyle pahalılık, çok pahalılık var. Devlet buna bir çare bulmadı. Serbest piyasa istediği gibi satıyorlar. Şurada 5 lira, şurada 20 lira. Denetim yok, bir şey yok.
Olursa tek taş alacak bana. Olursa tek taş alacak amcam.
ASGARİ ÜCRET gerçekten çok düşük. Millet geçinemiyor. Yani bir kira, ev kirası olmuş 12 milyar, 13 milyar, 15 milyara kadar kira var. Geçinemiyoruz yani. Ben emekliyim, çalışıyorum. Yani gerçekten asgari ücret çok düşük. Ben bu kadar söyleyebiliyorum. Yani millet geçinemiyor.
Milletimiz Allah zeval vermesin. Düşmanlarımızın da gözünü kahretsin, korusun. İçimizdekileri de Allah kahretsin, kötü yönde gidenlerin.
12 buçuğuna neyle geçirecek? 17 bin, 18 bin lira ev kirası. Ben çiftçiyim. 45 lira mazot, 20 lira tonu, gübrenin tonu. Nasıl geçineceğim? Alıyor buğdayı 8 bin liraya alıyor. Nasıl geçineceğim?
Diyorlar vatandaşı, geçim şartları zorlaştı bildiğiniz gibi. İnsanlar zor geçiniyor. Emeklilerin çoğu dilenciliğe başladı, hurdacılığa başladı yani. Para geçinemiyor. Bu hükümetin buna bir güzellik yapması lazım yani. İstiyoruz, bekliyoruz. Ben de emekliyim. Çalışanlar, benim çalışanlarım da var. Yani Allah yardım etsin. İyi günde değilik yani.
Yılbaşından sonrası
ASGARİ ücrette düzenleme olacakmış.
Olabilir. Da öyle çok da fazla değil işte, bir miktar belki de 3.000 5.000 arasında bir şey olabilir. Öyle düşünüyorum ben yani. Çok fazla olacağını sanmıyorum.
Şu andaki geçim şartlara göre 30 bin lira normal yani.